Şimdi bu çalışma biraz farklı. Şöyle anlatayım. Birden fazla, hatta belki yüzden fazla şubesi olan bir firmadasınız ve her hafta ya da her ay bir rapor hazırlamanız lazım. Raporun sonunda da tarih var. İşte 20 Ağustos vesaire. Ve siz bunların tarihini değiştirmeniz lazım. Tek tek elle değiştirmek için bayağı zahmetli bir süreç var. Sonuç ne yapmamız lazım? Bu bir keresinde bunu yazıyoruz. B sütununda yazdığımız zaman bakın burası. Sol tarafta da yerine koy denilen formülü kullanıyoruz. Yerine koy, replace İngilizcesi. Yani diyoruz ki 20 Ağustos gördüğün yere 20 Eylül yaz. Ya da istediğiniz bir şey yazabiliyorsunuz. Şimdi ben bu kodu yine paylaşacağım. Şu kod sayesinde, bunu ben yazmadım. Birisi yazmış. Kullanıyoruz şu an. Hakkını helal etsin. Bakın bastığımız zaman ne olacak? Bakalım. Bir tarafta dosyalar var. Bir tarafta kod var. Basıyorum. Tamam dedi. Hepsi tamam. Bakın. Tamam dediyse hepsi tamamlanmıştır zaten. Bakmama bile gerek yok. 20 Eylül olarak değişti. Tekrar söylüyorum. Bu şekilde dosya isimlerini ben daha önce çalıştığım yerlerden biliyorum. 14-15 şubesi olan bir şirket vardı. Her raporu da bu şekilde tarihleri değiştirmemiz gerekiyordu. Sıkıntı oluyordu. Çözümü burada. Bu kodu kullanabilirsiniz. B sütununda sabit dosyalar, A sütununda da yerine koy sayesinde her sürekli değiştirebilirsiniz bunu. Umarım faydalı olmuştur.